Look up in the sky, it's a bird, it's a plane.
Herkese selam queenlerim. Sizin için harika bir video yaptım arkadaşlar. Yani e, harika bir video. Bu aslında bir video değil arkadaşlar. Video olsun diye çekmiyorum arkadaşlar. Burada size harika bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Dünyada ilk kez bir şey yapacağım arkadaşlar. Dünyada ilk kez bir şey yapacağım derken yani dünyada ya fikir işte arkadaşlar, üf anlayın. <laughs> e, her neyse arkadaşlar, şimdi şu an ben bir oyunun içindeyim arkadaşlar ve bu oyunun adı HAY DAY arkadaşlar. Ee, ben dün, bu oyun benim normalde oynadığım bir oyun arkadaşlar. Çok uzun zamandır girmiyorum ama silecektim tabletimden aslında ama e, silmeyeyim dedim. Dün bir girdim bu oyuna ve sonra aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Şimdi belki bu oyunları oyunları bileniniz vardır arkadaşlar. Bu oyun bir çiftlik oyunu ve e, böyle yardımlaşma oyunu da aynı zamanda arkadaşlar. İşte bir mahalle var ve o mahalleden e, arkadaşlarınızla oynayıp yani çiftliğinizi güzelleştirebiliyorsunuz. Kısaca birbirinize yardım etmek için harika bir oyun. E, öyle değil aslında ama her neyse anladınız. Ve ben bu oyunu oynarken aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Bizim kanalımızın artık bir çiftliği olacak arkadaşlar. Bir mahallemiz olacak arkadaşlar. Ve e, şöyle göstereyim. Siz bu oyunu yüklerseniz ve bu oyunu oynamaya başlarsanız e, biz sizinle beraber bir çiftlik kuracağız arkadaşlar. Bu arada sadece queenlerimle, yani sadece takipçilerimle bir çiftlik kuracağız arkadaşlar. Ve e, oradan yani böyle arkadaş gibi gibi, arkadaş gibi gibi ne ya? <laughs> Her neyse chatten mesajlaşabileceğiz arkadaşlar. Sohbet edebileceğiz. İşte birbirimizle yardımlaşabileceğiz. Böyle çok güzel arkadaşlar. Ve şimdi ben sizin için bir mahalle oluşturacağım arkadaşlar. Şu an zaten e, bir tane mahalle var ama şundan ayrılacağım arkadaşlar. Ayrıldım arkadaşlar. Şimdi yeni bir mahalle oluşturacağım arkadaşlar. Şimdi mahallemizin adı şöyle olacak arkadaşlar.
Queenler Mahallesi olacak adımız arkadaşlar.
Ablam ablam bir gelsin de şu. Gel lan. Niye gelmiyor? Dur e, ismini koyup geç arkadaşlar. İsmimizi Queenler Çiftliği koydum. Şimdi simgemize yapacağım arkadaşlar. Arka plan rengimiz e, kalp olsun arkadaşlar. Ve renk de nasıl olsun? Şöyle olsun arkadaşlar. Desenimiz bir bakayım. Şöyle mi? Aa şu şöyle olsun arkadaşlar. Ve sembolümüz de. Bizim sembolümüz sizce ne olsun? Şöyle kalp gibi bir şey var mı? Kalp, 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 kedi. Kedi yavrusu olabilir arkadaşlar. Bence bizim sembolümüz şu anlık kedi yavrusu olsun. Bir saniye geleyim o kediye. Kedi. Hah, kedi olsun arkadaşlar şimdilik. Ve kedimizin rengi de mor, mor olsun arkadaşlar. Şimdi sembolümüz böyle. Daha farklı fikirleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi açıklama. Açıklamayı yazacağım arkadaşlar. Bir dakika. Yazılmıyor herhalde.
Açıklamayı yazdım, okuyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi dilimiz Türkçe arkadaşlar. Ee, mahalle türü, e, mahalle türü herkes katılamaz arkadaşlar. Katılma isteğiyle. Siz bana katılma isteği gönderin, ben kabul ederim arkadaşlar. Zaten sadece bu videoyu izleyenler katılabilecek. Ee, maksimum katılım seviyesi. Ha, onun altına inmiyor. Nasıl yapacağız? Ee, pay, hmm, tamam. Bu neymiş? Tamam, etiket seçili. Arkadaşlar onuncu seviyenin altına inmiyor. Nasıl yapsak ki? Ay pardon, Türkçe olacak lan. Ha dur. Ya her şey baştan mı başlayacak? Bir dakika. Arkadaşlar simgemizi değiştirdim. Simgemiz böyle oluyor arkadaşlar ve burası Queen'lerin mahallesi. Şimdi açıklamayı ve ek bilgileri ekleyeceğim ve sonra videoyu başlatacağım.
Mahallemizi oluşturdum. Simgemizi koydum arkadaşlar ve artık mahallemiz hazır. Üyemiz yok şu an. Olacak inşallah yakında.
Katılım seviyesini bire indiremiyorum. Yani bu oyunu indirdikten sonra onuncu seviye olmanız gerek. Merak etmeyin, zaten onuncu seviyeye de hızlı geliyorsunuz arkadaşlar ve bir dakika. Bu ne be? Her neyse arkadaşlar, e, eğlenceli, aktif, yardımcılar. E, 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 tamam biz böyleyiz arkadaşlar. E, her neyse işte mahallemiz böyle arkadaşlar. Bu oyunu yükledikten sonra onuncu seviye olabilirsiniz ve e, işte beraber konuşabiliriz, sohbet edebiliriz arkadaşlar. Hatta ben şuraya hemen bir şey yazayım. Bir dakika. Gelsin bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam. Evet arkadaşlar, böyleydi bu videomuz. Katılmayı unutmayın. Oyunun ismi Hay Day. Ee, şey Google Play'den ya da App Store'dan indirip alabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok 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 seviyorum Queen'lerim.
Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Güle güle.